Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videoları severek sonuna kadar izlediğiniz hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.